Amanın, amanın. Finale yaklaşıyoruz. Stüdyodaki konuklarımızla araba için yarışacağız ama bir tek stüdyodaki konuklarımızla değil. Telefonla bizi arayanlar da var. 0537 952 61 29'dan arıyorlar ve bu muhteşem araba için yarışıyorlar. Bakalım telefonun ucunda kim var? Neresi var? Alo!
Alo Mehmet Ali Bey!
Kurban olsunlar. Allah!
Mehmet Ali Bey, en sonunda size kavuştum. Her programınızı 20 yıldan bu tarafa aradım ama düşüremedim. En sonunda size kavuştum.
Allah razı olsun. Neresi orası?
Sizden de Allah'ım sağlık sıhhat versin size.
Neresi orası?
Burası Nevşehir Kozaklı Akpınar Köyü Mehmet Ali Bey.
Kozaklı Akpınar Köyü.
Evet.
Sizin hane mi orası?
Evet, burası benim hane. Kızlarım, gelinim, torunlarım, eşim.
Allah bağışlasın. Kaç yıllık evlisiniz?
Cümlemizi 42 yıl oldu Mehmet Ali Bey evleneli.
Oy maşallah. Allah ayırmasın.
Amin cümlemizi kaçırdım, bunu kaçırdım.
Ana nereden kaçırdın?
<laughs> Evlerinden aldım, evimize getirdim, kaçırdım.
Kaç sokak vardı arada?
Aramızda 2-3 sokak vardı, öyle uzak uzak değildi Mehmet Ali Bey.
Ayol ona rahmetli Kemal Sunal kaçıracağım dedi, babasını kaçırdı kızın.
<laughs> Yok yok, ben el lambasıyla takip ettim, buldum, kaçırdım.
Hey maşallah, heyecanlandın mı?
Vallahi heyecanlandım Mehmet Ali Bey. Gece saat 2 idi. Buna dedim seni kaçıracağım. Maddi durum yok. Evlenemiyorum. Düğünüm olmuyor. Buna dedim seni kaçıracağım. Var mısın? Varım dedi. Bohçasını hazırlamış. Gece saat 2'de. Bize Ramazanlıkta davul çalıyordum. Gece saat 2'de vardım. Pencereye lambayı tuttum. Uyandı. Oradan aldım geldim eve.
Peki bohçaya ne koymuş bohçaya?
Vallahi bohçaya kendi söylesin.
Cehiz. Cehiz koydum, cehiz.
Ceviz.
Cehizlerimi koydum Mehmet Ali Bey.
Ha çeyiz, çeyizini koydun.
Evet, çeyizimi koydum, bohçaladım, boğa gittim.
Ay. Ay aman aman iyi yapmışsın. Bak adam sağlam çıktı değil mi?
Çok şükür, çok şükür sağlam çıktı.
İyi. Şimdi yarışmacı olmanız için size bir soru soracağım. Tamam mı Orhan abi?
Tamam, buyur abim.
Biraz zor bir soru ama kusura bakma.
Mehmet Ali Bey.
Kusura bakma.
Estağfurullah, ne demek, senin canın sağ olsun ya, seninle yarışma bana yetiyor. Gerçi klasik oldu bu kelime de. Gerçek söylüyorum, samimi söylüyorum. Sizinle yarışmak bana yetti. Ben sizin için telefon kırdım. Yarışmaya katılamıyorum, ulaşamıyorum diye.
Tamam, soruyorum. Ürgüp bacaları, Ürgüp bacaları hangi ilimizdedir?
Buyur. Nevşehir.
Kim?
Nevşehir.
Nevşehir, bravo. Nevşehir. Yarışmacı oldu Orhan abi. Kızlar gelsin. Noterimiz de burada. Onun gözetiminde, denetiminde yapıyoruz. Bütün. Şimdi 10 tane kızımız var. Bunlardan 2 tanesinde araba logosu var. 4 tane de şansınız var. Onları bulmak zorundasınız. 2 tane logoyu bulursanız arabayı alacaksın, yengeyi arabayla gezdireceksin artık.
İnşallah.
İnşallah, inşallah Mehmet Ali.
Mehmet Ali Bey, gezdirmeden ziyade bunu doktora kontrola götüreceğim o arabayla. Kendimi de eşimi de doktora kontrola götüreceğim.
Geçmiş olsun.
Biz rahatsızız biraz.
İnşallah, inşallah.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Burada hepimiz problemliyiz. Yarışmacı Didem Hanım, ben.
Evet.
Uğurlu sayınız var mı Orhan abi?
Vallahi 7. Çünkü 5-6 torunumla beraber karar verdik. İlk ağzımızdan çıkan 7.
7.
Mehmet Ali Bey.
7 biliyorsunuz genelde hep uğurlu rakamdır. 7. Benim de uğurlu rakamımdır. İnşallah size de uğurlu gelsin Orhan abi.
İnşallah.
Ben
İnşallah Mehmet Ali Bey. İnşallah.
bildiğiniz gibi ilk numaraları hiç cilve yapmam. Varsa da yoksa da açarım. Öyle mi? İlk numaraları açalım. Hemen açıyorum.
Hadi o. Hadi.
İnşallah biz logoyla başlayalım.
Hadi Mehmet Ali Bey. Hadi.
Televizyon. Elde var bir. 2 tane daha böyle eşya kazanırsan dersin ki bana ben bunlar tamam riske atmayayım arabayı dersin, bunları sana veririm. Ama dersin ki devam, devam ederiz.
Vallahi devam edelim Mehmet Ali Bey.
Devam edelim. Başka ne demiştin?
Madem sizi buldum, sizi yakaladım, arabayı alana kadar devam edelim Mehmet Ali Bey.
Canın sağ olsun. Başka hangi numara demiştin?
Vallahi şimdi diyeceksiniz klasik oldu bu ama o gösterdiği kızımızı getirebilir miyiz? Demin gösterdi.
5. 5'i mi dediniz?
Evet.
Yardım edin Mehmet Ali Bey.
5 numara. Açayım mı 5'i?
Hadi Mehmet Ali Bey. Hadi Mehmet Ali Bey. Hadi size bırakıyoruz.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Bismillah.
Çamaşır makinesi.
Oo.
İstersen bu ikisini al. Riks'e girme, Riks. Arabesk gibi. İkisini al git. Yoksa bulamazsan bunlar da gider he.
Hadi bir diyelim mi Mehmet Ali Bey?
Bilmiyorum. 2'de 2 yapman lazım. Kaç diyorsun?
İki diyelim Mehmet Ali Bey o zaman.
2'yi alalım.
İki.
Doğum günü kızı. 2 numara. Haydi inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Önümüzdeki ay 14'ünde doğum günüm var Mehmet Ali Bey. Doğum günü hediyesi olsun bu.
Buhar kazandığınız için. Canınız sağ olsun. Ama ben size bir tane çamaşır makinesi veriyorum.
Tamam Mehmet Ali Bey, teşekkür ederim.
Hangisindeymiş? 10 numara gel bakalım. 10 numarada var mıymış logomuz? 10 numarada varmış. Başka hangisinde varmış? 1 numara. 1 numarada ısrar etseydiniz belki devam edecektiniz. Bir de 1 numarada varmış. Canınız sağ olsun. İyi günlerde kullanın.
Canınız sağ olsun Mehmet Ali Bey. Önemli olan ben size yarıştım ya.
Öpüyorum.
Önemli olan bu.
Allah'a ısmarladık Nevşehir.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Kızlar gidiyorlar.
Dans ediyoruz. Salsa.